Ha, aslanım.
Erken geldim çünkü seninle konuşacaklarım var.
Buyur Gevaşlı.
Sen de ben de çok iyi biliyoruz ki ne Tatar ne İskender bu silahları bulacak durumda değiller. Demem o ki sen bu İskender'in canını bağışla. Tatar bunu yurt dışına göndersin. İşlerden el çektirsin. Sonra Tatar işleri eline aldı mı her şey yoluna girer. Ama evlat acısı bizim bütün işimizi alt üst eder.
Tatar İskender'in canına kıyacağına hepimizin canına kıyar da yine de bu hükmü uygulatmaz.
Oh be. Vallahi inatçılık edeceksin diye çok korktum ha.
Yo, sen beni yanlış anladın. Benim keseceğim ceza kesin. O değişmez. Ama bilesin ki Tatar bu hükme karşı çıkarsa sadece bana değil hepinize ihanet etmiş olur. Ha, dersiniz ki biz Tatar'dan çekiniyoruz. Sen kendi göbeğini kendin kes. Ona da eyvallah.
Harbi'nin ihanetini açık edecek misin? Yoksa koz olarak elinde mi tutacaksın abi?
O işi İskender halledecek.
İyi de hayati bir iş o.
Göreceğiz bakalım İskender ne kadar Tatar olmuş. Ne oldu, niye gülüyorsun öyle keyifle?
Harbi'ye en çok hükmünü İskender'e verecek olması koyacak, ona gülüyorum.
Şimdi anladın mı neden İskender? Eğer Turan'la Gevaşlı'yı da Harbi'ye böyle güldürebilirsek bu iş tamam demektir.
Kızım çıkamıyorum işten. Nesini anlamıyorsun? Arayacağım ben seni. Kapat. Kafayı mı yedin lan sen? Ne işin var burada?
Kocamı arıyorum.
Çek lan elini. Adamın başını belaya sokma.
Ben belayı ilaç niyetine yutmuşum. Senin adın ne yakışıklı?
Sana ne lan?
Ay senin karşında bir hanımefendi var. Öyle lanlı manlı konuşma ayı.
Anlaşıldı kızım. Sen kendin kaşındın. Gel gel.
Geç bakalım.
Manyak mısın oğlum? Niye getirdin bunu buraya? Çıkar şunu buradan. Şimdi hacının haberi olacak. Bundan beter eder bizi vallahi. Elini çek, keserim elini ha.
Ay burası çok sıcak oldu.
Galip işareti çaktı. İçeride alın.
Evet Tatar. Seni dinliyoruz. Ne olacak?
Ne olacağını söyleyeyim Harbi. Birazdan Şevket yanına gelecek. Kulağına eğilecek. Abi depoyu basmışlar diyecek.
Sen ne saçmalıyorsun Tatar?
Abi depoyu basmışlar.
Ne deposu harbi? He? Neden bahsediyorsunuz? Açık konuş.
Harbi sinirden dilini yedi. Ben size anlatayım. Harbi bu masadaki herkese ihanet etti. Yakalandı dediği silahlar gerçek değil. Oyuncak. Asıl sevkiyatı başka yoldan yaptırmış. Bizden gizli Halife örgütüne satmak için anlaşma yapmış.
Bu doğru mu Harbi?
İhanetin cezasını biliyorsun. Değil mi Harbi?
Tatar bana bir tezgah açıyor. Siz de inanıyorsunuz ha. Hem nereden belli o deponun benim olduğu?
Adamlarının hepsi ölmedi Harbi. İskender birazdan onları ve silahları getirip önüne koyduğunda bakalım nasıl kıvıracaksın.
Neredesiniz Remzi? Niye hala malları yüklemediniz? Remzi!
İskender Tatar. Ali Ekber'in diyetini ödemeye hazır mısın?